Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. İsrail Başbakanı Naftali Bennett, ilk kez Birleşik Arap Emirlikleri'ne resmi ziyaret gerçekleştiriyor. İsrail Başbakanlık Basın Ofisi'nden yapılan açıklamaya göre, Bennett, Birleşik Arap Emirlikleri Veliaht Prensi Muhammed bin Zayed Al Nahyan ile görüşmek üzere bugün Abu Dhabi'ye gidiyor. Bennett'in yarın Veliaht Prens ile görüşmesi planlanıyor. Görüşmede, iki ülkenin refah, istikrarını güçlendirmeye katkı yapacak ekonomik ve bölgesel başlıklarda ilişkileri ilerletme konularının ele alınacağı aktarıldı. Ziyaretin, ilk defa bir İsrail Başbakanı'nın Birleşik Arap Emirlikleri'ne düzenlediği resmi ziyaret olma özelliği taşıdığına dikkat çekildi. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.